Merhaba gençler. Şimdi orantıya bakalım bir de. Aslında orantı oldukça basit bir konu. Orantıyı biz şöyle tanımlıyoruz. İki veya daha fazla oranın eşitliğine. Yani iki tane oran birbirine eşitse biz bunlar bir orantı oluşturur diyoruz. Örneğin günlük hayatta şöyle bir şeyle karşılaşalım. Pilav yapacağız ve pirinç ve su miktarı ile ilgili bir şey gördük. Yani bir bardak pirince 2 bardak su kullanılması gerektiğini böyle bir tarif aldık diyelim. Peki biz burada pirinç miktarını 2 bardak yaparsak, yani bu bardak 2 bardak pirince kaç bardak su koyacağız, buna bakalım. Bir bardak pirince 2 bardak su koyuyorsak pirincimiz 2 bardak olursa su miktarımız da ne olacak? 4 bardak olacak. Çünkü aynı pilavı yapmak istiyorum. Aynı lezzette ve aynı tatta. 3 bardak pirinç kullanırsam bu defa 3 katı kadar pirinç kullandığım için 3 katı kadar su kullanmam lazım. 6 bardak su kullanırım. 4 bardak pirinç kullanırsam, yani 4 katına çıkarsa burada kullanacağım su miktarı da 4 katına çıkar. 8 bardak olur. Ya da şöyle de yapabiliriz. Pirinçle su arasında 2 katı kadar bir oran var. Burada da hep 2 katı kadar bir oran olur. Örneğin 7 bardak pirinç kullanırsam 2 katı kadar su kullanmalıyım. 14 bardak su diyebilirim. Bu bizim günlük hayatta çokça karşılaşacağımız bir şey. Peki ilk durumda bakalım. İlk durumda pirincin suya oranına bir bakarsak 1'e 2 olduğunu görüyorum. 1 bölü 2. Peki ikinci durumda pirincin suya oranına bakalım. Yani ikinci yaptığımız pilavda pirincin suya oranına bakarsak 2 bölü 4 oluyor. Peki bu oranlar acaba birbirine eşit mi? Bir bakalım. Biri 1 bölü 2, birisi de 2 bölü 4. Biz bunlara baktığımızda aslında bunların birbirine denk kesirler. Yani bunun da 1 bölü 2'nin de bir kesir, hani bu yarım. Bunun da 2 bölü 4'ün de yarım olduğunu biliyorum. Yani bunlar birbirine eşit olduğu için, bu iki oran birbirine eşit olduğu için diyorum ki bu oranlar orantı oluşturur. Çocuklar bunu görmenin çok fazla yolu var. İstersek şöyle düşünebiliriz. Denk kesir gibi payda 2 ile genişletilmiş. Pay 2 ile genişletilmiş. Doğal olarak payda da 2 ile genişletilmiş. Ve 2 bölü 4 birbirine denk iki kesir oluşturulmuş diyebilirim. Ya da bunu sadeleştirebilirim. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. Bu da 1 bölü 2, bu da 1 bölü 2. Bu iki oran birbirine eşit. O zaman burada bir orantı var diyebilirim. Şimdi ilk karşılaşacağımız şey hangileri orantı oluşturur?
Yani hangi iki kesiri birbirine eşittir? Hangi iki oran birbirine eşittir? Eğer bunlar eşit olurlarsa orantı oluştururlar. İsterseniz bunu sadeleştirebilirsiniz ya da şöyle bakalım. Bu bunun 5 ile genişletilmiş hali. Bu sayı da 5 ile genişletilmiş. 5 ile genişletilmiş 10, 5 ile genişletilmiş 25. Yani birbirinin sadece genişletilmiş hali aynı iki kesir. O zaman bunlar orantı oluşturur. Yani aslında günlük hayattan konuşursak bu şekilde kullandığım işte pilav olabilir, kek olabilir, aynı tadı, aynı lezzeti verebilir diye düşünüyorum. Şimdi buna baktım, 3 katına çıkmış. Bunun da 3 katına çıkmış olması gerekiyordu orantı oluşturulabilmesi için. O yüzden de 3 katına çıksaydı 21 olurdu ama burası 35 olmuş. O yüzden burada orantı, şu iki oran orantı oluşturmaz diyoruz. Buraya baktım. Örneğin burada pirinci 6 katına çıkardıysam suyu da 6 katına çıkarmış olmam gerekiyor aynı lezzeti elde edebilmek için. Bakın ikisi de 6 katına çıkarılmış. Yani bu ikisi birbirine eşit oldukları için burada orantı oluşturur diyoruz. Şimdi buna bakalım. Bu bunun kaç katı göremiyorum. Böyle durumlarda şunu yapabiliriz. Sadeleştirebiliriz. 2'ye böldük 3, 2'ye böldük 4. 2'ye böldük 4 oldu tabii ki. Şimdi bakalım kaç katına çıkmış. 5 katına çıkmış. Bu da 5 katına çıkmış. Doğal olarak ikisi birbirine eşit. Yani burada orantı oluşturur diyoruz. Buna bakalım kaç katı olduğunu görmüyorum. Sadeleşmiyor da. Derste de konuşmuştuk bunu. Eğer bir orantı varsa çocuklar çapraz çarpımları birbirine eşit olur. Buradan kontrol etmeye çalışalım. 9 kere 5 45. 11 kere 2 22. Bunların çapraz çarpımları birbirine eşit değil. O yüzden burada da orantı 2 oran orantı oluşturmaz diyorum. Buraya baktım. 2 katına çıkmış. Bu da 2 katına çıkmış. Doğal olarak ikisi de 2 ile genişletilmiş hali aslında. Bunlar aynı kesir. O yüzden burada orantı oluşturur diyoruz. Çünkü ikisi birbirine eşitler. Dediğimiz gibi orantıda genişletilmiş mi diye bakabiliriz. Sadeleştirebiliriz. Eğer hiçbirini yapamıyorsak çapraz çarpımlar birbirine eşitse burada bir orantı oluşur diyoruz.
Şimdi bakalım. Bize bu şekilde de verebilir. Yani bunların orantı oluşturduklarını söylemiş ve bize bilinmeyeni soruyor. Bakalım bu 4 katına çıkmış. Doğal olarak orantı oluşturduğuna göre bunun da 4 katına çıkmış olması gerekiyor. 7 kere 4'ten x'in 28 olduğunu bulmuş olduk. Çocuklar burada şunu da yapabilirsiniz. Şöyle yazayım. 5 bölü 7 eşittir 20 bölü x. Orantıda az önce de söyledim. Çapraz çarpımlar eşit olur. 5 ile x'in çarpımı 5x. 20 ile 7'nin çarpımı 140. 5x 140 ise x'i bulmak için 140'ı 5'e bölebiliriz. 2 kere 5 10 oldu. 40'ta 5 8 çıktı. Şöyle. Yani x'i yine 28 bulduk. Tabii ki bu yol da doğru ama bu yol daha kolay. O yüzden yapabiliyorsak önce ilk yolla deneyelim. Şimdi buna baktım. Kaç katına çıktığını göremiyorum. O yüzden bu kesri bir sadeleştirmeyi deneyeyim. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 4 çıktı. Şimdi bakıyorum. 3'ten 15 olmuş. 5 katına çıkmış. O zaman bunun da 5 katına çıkmış olması gerekirdi. 4 kere 5'ten x'in 20 olması gerektiğini bulduk. Devam edelim. Bu defa 30'dan 5'e bakacağım. Ne yapılmış çocuklar? Sadeleştirilmiş. Kaçta sadeleştirilmiş? 6 ile sadeleştirilmiş. O zaman bunu da 6 ile sadeleştirmem lazım. 18'i 6'ya bölersek 3. Zaten hiç bunu görmeden de 18 bölü 30 kesrini sadeleştirelim. 6'ya böldük 3, 6'ya böldük 5. 3 bölü 5 olmalıydı sadeleşmiş hali. Bakın aslında burada 3 bölü 5 sadeleşmiş hali var. Yani biz x'i 3 bulduk. Dediğim gibi aslında bu konuda sadece denk kesirleri yapıyoruz farkındaysanız. Şimdi şuna bakalım. Kaç katına çıktığını görmüyorum. O yüzden tam bir katı değil çünkü. Çapraz çarpımlar yapmak da istemiyorum. Sayılar çok büyük. Sadeleştireyim. 8'e böldüm. 10 oldu. Şu sayı. Bunu 8'e böldüm. 3 çıktı. Şimdi bakalım. 10'dan 60'a gitmiş. Yani 6 katı. 8'den de 6 katına çıkmalı denk kesir olabilmesi için. Aynı oran olabilmesi için. 8 ile 6'yı çarparsak 6 kere 8'den x'in 48 olması gerektiğini bulduk. Şuraya bakalım.
Kaç katına çıktığını görebiliyorum. 3 iken 9 olmuş. Yani 3 ile genişletilmiş. O zaman bunun da 3 ile genişletilmesi lazım. 2 kere 3'ten 6 çıktı. Yani x'i 6 bulmuş olduk. Devam edelim. Sadece oranın ne olduğunu öğreneceğiz bu konuda. Zaten çok fazla kalmadı. Şimdi şuna bakalım. Çocuklar, üçgen 12 olmuş. Yani bu kesir, bu oran 4 ile genişletilmiş. O zaman bunun da 4 ile genişletilmiş olması lazım. Yani 4 kere 7'den şuraya 28 yazmam gerekiyordu. 3 kere 4 12, 4 kere 7 28 yazmam gerekiyordu. Yani x artı 5'in olduğu yerin 28 olması lazım. Hangi sayıyla 5'i toplarsak 28 olur? 23'ü, yani biz x'i 23 bulduk. Denklemlere benziyor. Şimdi buraya bakalım. 5 iken 10 olmuş. 2 ile genişletilmiş. Doğal olarak buranın da 2 ile genişletilmesi gerekiyor. Aynı oranda genişletilebilmesi, aynı şey olabilmesi için. 2 ile genişletirsek burayı kaç bulmalıydık? 48 bulmalıydık. Yani 2x artı 10'u 48 bulmamız gerekiyor. Denklem çözüyorum. Artı 10'u karşıya eksi 10 diye attık. 48'den 10 çıktı. 38. 2x 38 ise bir x'i bulmak için 38'i 2'ye bölersek 19 buluruz. Şimdi buraya baktığımızda 30'dan 9'a gitmiş. Yani kaç katı olduğunu göremiyorum. Zaten bir katı değil. O zaman sadeleştirmeyi düşünelim. 10'a böldüm 3, 10'a böldüm 4 oldu. Şimdi bakın net bir şekilde görebiliyorum. Üçgen 9 olmuş. 3 ile genişletilmiş. O zaman bunun da 3 ile genişletilmesi lazım. 3 kere 4'ten 3 ile genişletildiğinde 12 bulunacak. Yani x eksi 4'ü 12 bulmam gerekiyor. Hangi sayıdan 4 çıkarsa 12 olur? 16 diyoruz. Şimdi şuna bakalım. Burada da dikkat edeceğimiz şey 4'ten 3 olmuş. Şöyle bakıyorum, hiçbir şey göremiyorum. Çocuklar, kaç katını göremediğiniz ya da sadeleştirme de yapamadığınız yerlerde orantıda hemen çapraz çarpımların eşitliğinden faydalanacağız. Yani şöyle, bunların çapraz çarpımları birbirine eşit olacak. Çarpalım. 3 ile x artı 3'ün çarpımı şöyle yazayım.
Buradaki çaprazların çarpımı 4 ile x artı 2'nin çarpımı. Bu çaprazların çarpımlarının birbirine eşit olması gerekiyor. 3 ile x artı 3'ü çarparsak 3x artı 9 olur. Böyle yazmadan da çarpabilirsiniz. 3 ile x artı 3'ün çarpımı 3 ile x'in çarpımı 3x. 3 ile 3'ün çarpımı 9 oldu. 4 ile x'in çarpımı 4x. 4 ile 2'nin çarpımı 8 oldu. Çaprazların çarpımı birbirine eşit olacaktı. Buradan sonrası bildiğiniz denklemler gibi. Burada 3x var bilinmeyen. Burada 4x. Küçük olan bilinmeyeni diğerinin yanına atıyordum. Eksi 3x diye. 4x'ten 3x çıktı. 1x kaldı. X'leri bu tarafta topladığıma göre sayıları karşıda toplamam gerekiyor. Yani bu tarafta. O zaman 8'i 9'un yanına atıyordum. Eşitlikte taraf değiştirdiği için eksi 8 olarak geldi. 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. Yani x'i 1 bulmuş olduk. Çapraz çarpımları unutmayalım. Bakın yine ona benzeyen bir soru. Bu soruda da baktığımda bu bunun kaç katı ya da bu bunun kaç katı. Ya da sadeleştirilen bir şeyler de zaten yok. Bulamıyorum. O yüzden her zaman çaprazların çarpımının eşitliğinden faydalanacağım. 5 ile x'i çarptım. Buradaki çaprazların çarpımı 5x. 4 ile x eksi 3'ü çarptık. 4 ile x'i çarptık 4x. 4 ile eksi 3'ü çarptık eksi 12. Bu çapraz çarpımlarının orantı oluşturduğuna göre eşit olması gerekiyor. Elimizde şöyle bir denklem oldu. 4x'i bu tarafa attım. Eksi 4x diye x kaldı. Burada da eksi 12 kaldı. Denklem çözmeyi hatırlıyoruzdur. Hani bilinmeyenler, küçük olanı diğerinin yanına atıyordum. Eksi 4x diye. Gitti buradan. 5x'ten 4x çıktı. 1x kaldı. Eksi 12 burada oldu. Bundan sonra bütün neredeyse matematik konularında denklemleri kullanacağız çocuklar. Şimdi devam edelim. Bunun 6 bölü x'e eşit olduğunu söylemiş. Burada da çok fazla yol var. Şimdi bir tanesi virgülden kurtulmak. Yani şurada şöyle bir kesir var. Burada virgülden kurtulmak için bir tane kaydırdım. Denge değişmesin diye paydaya da bir tane 0 eklemem lazım. Yani 3 bölü 50 eşit oldu 6 bölü x'e. Buradan sonra da şunu yapabiliriz artık, hep yaptığımız şeyi. 2 katına çıkmış, yani 2 ile genişletilmiş. O zaman bu da 2 ile genişletilecek. Yani x'in 100 olması gerektiğini görüyoruz. Ya da bunun dışında yapabileceğimiz şeyler şu olabilir. Hani şöyle bir ikinci yol yazmam gerekirse.
0 tam onda 3 bölü 5 eşit olacak 6 bölü x'e. Orantıda çaprazların çarpımı birbirine eşitti. 0,0 tam onda 3 ile x'i çarparsak 0 tam onda 3 x olur. 6 ile 5'i çarparsak 30 olur. Yani şöyle oldu. 0 tam onda 3 x eşittir 30 oldu. 0 tam onda 3x 30'a eşitse burada çarpım durumunda olan 0 tam onda 3'ü karşıya bölme olarak atabilirim. X eşittir 30 bölü 0 tam onda 3 oldu. 30'u 0 tam onda 3'e bölerken bundan virgülden kurtulmak istiyordum. Bir kaydırdım. Buraya da 0 ekledim. Yani 300 bölü 3 çıktı. Oradan da 100 buldum. Dediğimiz gibi çok farklı yollar var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi buna baktım. Bir sürü yol var dediğim gibi çocuklar yine. Nasıl yapalım? Bu defa da hadi çapraz çarpımlardan yapalım. 0 tam onda 2 ile x'i çarptık. 0 tam onda 2 x çıktı. 8 ile 0 tam onda 3'ü çarparsak 8 ile 3'ü çarptık 24. Sondan bir virgül kaydırıyorduk. 2 tam onda 4 oldu. Şöyle. Elde ettiğim denklemi şuraya yazayım. 0 tam onda 2x eşittir 2 tam onda 4. 0 tam onda 2x burada çarpım durumunda. Eğer bu 0 tam onda 2'den kurtulmak istiyorsam, yani x'i yalnız bırakıyorsam karşıya bölme olarak atıyordum şu şekilde. X kaldı. Şimdi 2 tam onda 4'ü 0 tam onda 2'ye böleceğim. Nasıl böldüğümü hatırlıyorsunuzdur. Virgüllerden kurtulmak için bir tane kaydırdım. Yukarıyı da bir tane kaydırdım. Denge bozulmadı. İkisini de bir tane kaydırdığım için. 24 bölü 2 çıktı. 24'ü de 2'ye bölersek cevabı 12 bulmuş oluyoruz.